Cüneyt Akman, bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. TÜİK, Eylül enflasyonunu açıkladı. Enflasyon hiç değilse üretici fiyatlarında milimetrik çapta dev adımlarla düşmeye başlamış. Hadi gene iyiyiz. Usta oyuncu rahmetli Erdal Tosun'un hayat verdiği unutulmaz Eyvah Necdet karakterinin söyleyebileceği gibi. Midyat, Seyfo, TÜİK'in bu müjdesine abartmadan gülün. Şimdi gelelim şeytanın illegalite hücresi olan ayrıntılar meselesine. Konuyu biraz daha deşiverelim hadi. TÜİK'in açıkladığı enflasyon hiç değilse en az 3 soruna işaret ediyor bana kalırsa. 1. Güven. 2. Halkın enflasyonu sorunu. 3. Enflasyonun yakın gelecekte de süreceği gerçeği. Üçüncü şıkka bakıp yalnız o kadar mı acaba, öyleyse Garp cephesinde yeni bir şey yok, kader utansın deyip geçeriz belki de. Ne var ki işler bu kez biraz daha netameli. Eninde sonunda pandemi ve arz darboğazlarının bir şekilde hafiflemesini bekleyecek olsak ve bunun enflasyon üzerinde olumlu bir tesir yaratacağını umsak bile Yeşilçam Külhan Beylerin ağzıyla durumun vaziyeti yine de alengirli. Gelin mesela güven meselesinden girelim mevzuya. Ne de olsa güven biterse her şey biter demişler. İnsan ilişkilerinde öyledir ya, pek fark etmesek de aslında enflasyon bir cins insan ilişkisidir neticede. Güvenden kasıt iki yönlü. Doğru veya yanlış, yönün birincisi TÜİK'in rakamlarına yönelik kuşkuyu anlatıyor. Şu son günlerde TÜİK harici iki kurum daha ölçtü enflasyonu. Birincisi İstanbul için İstanbul Ticaret Odası, diğeri Enflasyon Araştırma Grubu. İşte bu üç kurumun Eylül ayı rakamları. ENAG, TÜFE 2.89, İTO, TÜFE 2.22, ÜFE 2.90, TÜİK, TÜFE 1.25, ÜFE 1.55. TÜİK'le her iki ölçümcü grup arasında bu ay fark neredeyse iki misli. Fakat belki de asıl sorun bu bile değil. Varsayalım ki doğru olan aslında TÜİK'in ölçümleri olmuş olsun. Ama eğer vatandaş bunun böyle olduğuna ister hissettiği enflasyon nedeniyle ister bir başka sebeple inanmıyorsa bizzat bu güvensizliğin kendisi enflasyonun sürmesine neden olur. Ve burada vatandaşı ikna etmek TÜİK'e düşüyor. Farklı rakam bulan diğer kurumlara değil. Fakat asıl sorun güvensizliğin bu şekli de değil. Asıl güven sorunu şurada yatıyor. Enflasyon çok uzun süredir orta yerde mevcut ve halkta bunun asla çözülmeyeceğine dair bir kanaat oluştu. Devlet kurumları da enflasyonla ilgili rapor, plan ve tahminlerinde bu kanaati kıracak yönde değil, tersine tahkim edecek yönde davranıyorlar. Devlet kurumlarının enflasyon tahminleri birbirini tutmuyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile orta vadeli planın yıl sonu enflasyon tahmini bile farklı.
Merkez Bankası zaten yıllardır %5 hedef koyup sonra da bunun 2-3 katına varan yıl sonu tahminler yayınlamakla meşgul. Bizatihi bu tam anlamıyla ciddiyetsizlik. Enflasyonu önlemekle görevli kurum Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Fakat ne halk ne iktisatçılar Merkez Bankası'nın kendine ait bir iradesinin bile artık var olduğuna inanmıyor. Alın size güvene bir darbe daha. Bu şartlar altında enflasyon beklentilerinin kırılması mümkün olmuyor. Sonuçta mitolojideki Ouroboros yılanı gibi bir enflasyon kısır döngüsü oluşuyor. Enflasyonda güven sorununun unsurlarına kısaca değindik. Her ne kadar çok ciddi bir sorun olsa bile keşke tek sorunumuz güven olsaydı. Eylül enflasyonunda ikinci sorun halkın enflasyonu konusu. TÜİK'e uyup ortalama enflasyon %19,5 diyelim. Ama ona göre bile gıda enflasyonu %28,8. Şimdi nikah düğün mevsimi. Mesela ev eşyası %23,3. Hemen tüm önemli halk ihtiyaçları ortalamanın üstünde. Gelelim enflasyonumuzdaki üçüncü ve belki de en ciddi soruna. Girdi maliyetlerinden bahsediyorum. Ve bu sorun sadece dış koşullar nedeniyle değil, hükümetin izlediği tarım, döviz kuru ve faiz politikaları nedeniyle de gitgide şiddetlenme potansiyeli taşıyor. Enflasyonda üçüncü büyük sorun enflasyonun sürekliliğinde payı büyük olan beklentilerin haricinde bizzat maddi temellerin şiddeti. Perakende fiyat TÜİK'e bakılırsa toptan fiyatın yarısından daha az artmış. Hükümet aynı fikirde değil ki toptan tüccar ve fabrikalara değil marketlere baskın düzenliyor. Toptan fiyatların artmasında haklı sebepler var. Tarım ve sanayideki girdi fiyatları o haklı sebepler. Son 3 yılda ortalama tarım girdi fiyatları TÜİK'e göre %62 artmış. Gübre aynı sürede %115 artmış. Hem dünyada fiyat artıyor hem ülkede döviz kuru artıyor, durum iyileşmekten uzak. Nasrettin Hoca'nın eşekten düştükten sonra ben zaten inecektim demesi gibi şimdi döviz yükselsin iyidir, ihracat artar deniyor. O girdi fiyatları arş-ı alaya çıkacak ama o zaman. Neyi ihraç edeceksin o girdilerle ürettiğin mecburen yüksek fiyatlı mallarla? Şöyle de sorabiliriz. Market baskınıyla girdi sorununu nasıl çözeceksin? Mesele sade tarım olsa, farz-ı muhal vicdansız bir yönetici halk ezilsin varsın. Sonuçta bizim sanayi ihracatımız artacak ya diyebilir belki. Ama sanayide de durum daha farklı değil ki. Bakın bu elektrik fiyatlarındaki artış. Aşağıda da bir diğer önemli sanayi girdisi olan doğalgaz fiyatlarındaki artış var. Sanayiye yeni zam daha da eklenmemiş. Her iki temel sanayi girdisi de 3 yılda yüzde civarları aslında daha da fazlası artmış. Döviz kuru politikası ve dış koşullar mevcut sübvansiyonu sürdürülemez kıldığı için muhtemelen maliyet daha da yükselecek. Ayrıca diyelim ki ileride enflasyonda önümüzdeki birkaç ay içinde ciddi bir düşüş oldu. Değerli iktisatçı Profesör Sadi Uzunoğlu'nun işaret ettiği gibi böyle bir ihtimalin bile dar gelirliye faydası pek az olacaktır. Sadi Uzunoğlu tweetinde şöyle diyor.
Enflasyon sepetindeki mal ve hizmetlerin %77'si zamlanmış. Fiyatı artan mal ve hizmetlere dikkat. Kömürü şimdi alacak ihtiyacı olan, sonra fiyatı düşse ne olur? Alan aldı. Bazı mal ve hizmetler yılda bir kez alınır veya ödenir. Öyle ya, nikah düğün masrafları dolayısıyla mobilya, ev eşyası, beyaz eşya masrafları bu aylarda yapılıyor, odun kömür masrafları öyle, okul paraları da. Hiçbir satıcı diyelim ki enflasyon düştü biraz, ay pardon fazla almışız deyip parayı iade etmiyor. Anlattığım 3 sorun dikkatli okurların gözünden kaçmamıştır. Sadece enflasyonun sürekliliğine değil, daha kötüsü enflasyonda helezoni bir yükseliş tehlikesine işaret ediyor. Yaklaşan seçim ortamı bunun üzerine muhtemelen benzin gibi dökülecek. Eğer dış koşullarda piyango benzeri sürpriz bir düzelme olmazsa durumun özeti bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Cüneyt Akman.